Ben size benim belediyemde bir ana şefkatiyle, net bir şekilde devlet şefkatiyle, sizin kardeşiniz, abiniz şefkatiyle size çamaşırlarınızı çok çok cüzi miktarda ufak bir ücret vererek yıkamayı, ütülemeyi garanti ediyorum. Bunun yanı sıra şimdi bizi pırıl pırıl karşıladınız. Allah razı olsun o gönüllerinizin aklığının verdiği bir temizlik. Ve ben hem yaşlılara, hem engelli vatandaşlarımıza, hem bakıma muhtaç olan yaşlı ya da engelli vatandaşlarımıza hizmet verecek Akmasa'ya bağlı hijyen ve sağlık timleri oluşturacağım. Hijyen timlerinin bir görevi de sizler gibi gençlerin bulunduğu yere temizlik hizmeti verecek profesyonel gelecekler böyle belli tarihlerde sizin arzunuzla tak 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 temizliğinizi yapacaklar. Kapınızı kilitleyip anahtarınızı size teslim edip gidecekler. Dolayısıyla sizin sadece bilime, sadece eğitime, sanata, spora, yani gençliğin gerektirdiği ve ihtiyacı olan ne varsa onlara tam tekmil yönelmenizi sağlamak için sırtınızdaki omuzları ben belediyeciliğim sırasında inşallah elimden geldiğince yükleneceğim, size yardımcı olacağım. Bu yapacağım projelerden birkaç tanesi. Diğerlerini zaten